3 dakikalık efekt denemece. İlk önce hangi brainrot'la başlıyoruz? Bakalım hangi loli loli. Loli loli. Loli loli. Sen Allah'a domuz bile danam. Böyle böyle gideceğiz galiba. Bu bölüm loli ısınan video. Hayır hayır hayır. Cappuccino. Tung tung efendi. Tung. Ben bu bırı bırı bir kız. Baby kız, baby kız. Bırı bırı bir kız kız. Ya. Ha, bitti. 2025 nasıl geçecek? Oğlum ben daha 9 yaşındayım. Lan. Tamam ya, ben zaten 9 yaşındayım. Kapat kapat. Hangi ülkeli olduğumu anlıyormuş parmak izimden. Bakalım bilecek mi? Bozuk efekt. Aha, Amerika mı? Yok canım. Ben Amerika değilim arkadaşlar. Bedirana gibi şemsiyeyi aldık. Yaptık. Başkası var mı onun? Yokmuş. Bakalım bu efekte göre nasılmış gibi 25'im. Oğlum. Allah göstermesin. <laughs> Oğlum bu ne lan, para? Allah göstermesin ya Rabbim, bu ne lan? Abo, başka bir efekt deneyeceğim. Hangi takımda olduğumu biliyormuş. Ya yanlış. Arkadaşlar bu takımı tutuyorum. Lay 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 lay. Üçüncü kez hangi Squid Game karakteri olduğuna bakıyoruz. Ben kadın değilim ki ya. Bu efekti bir daha deneyeceğim. Ya ben kadın değilim. Erkek birisi gelsin ya. Ya erkek diyorum, erkek. Hadi erkek. Heh, tamam. Erkek bu. Son efektimize geçiyoruz o zaman. Hadi bakalım geç. Tung Tung Sahur'un gözleri yerinden çıkıyor. Oh my god.